Hepinize günaydın arkadaşlar. Yeni bir videoya hoş geldiniz. Bugün açılışı böyle yapıyorum. Bizim az önce <laughs> bizim az önce Ikea'dan siparişimiz geldi. Biliyorsunuz ki eksiklerimiz vardı. Dolabın içi veya televizyon ünitesi falan yanlış alınmıştı. Kocis sayesinde. O yüzden yenisini sipariş verdim. Size böyle üstten göstereyim neler aldığımızı.
Olayı anlatabilirim. Suç bende değil.
Kimde?
Suç sende.
<laughs> Niye ama?
<laughs> Ya şimdi bir dolabı yap, kendimiz şekillendirdik ya.
Evet.
Şimdi onu başka bir yerde yaptık ama bunları başka bir yerden aldık ama aynı şey e, aynı mağaza, aynı mağaza ama e, sadece yerleri de işte farklı.
Aynı Ikea ama
O da e, işte
ama ben gelseydim doğru alırdık.
ya şimdi kağıtta ne yazıyor mesela, bir tane şundan yazıyor. Mesela üç tane bundan yazıyor, biz bir tane almıştık.
Evet, eksik yani.
Aynen.
Her neyse size şimdi göstereyim. Birkaç kıvır zıvır eksiğim vardı, onları da aldım.
Alo.
Ama tabii daha bunlar hiçbir şey. Daha bir ton eksiğim var. Şöyle bir tane sepet aldım hasır. Sonra açınca gösteririm. Bunu e, banyo için aldım. Benim bundan siyah vardı banyomun en altında ama kırılmıştı. O yüzden e, hasır aldım. Sonra bir tane yeni çamaşır sepeti aldım. O da şöyle gözüküyor. Bunları tabii size sonra daha detaylı gösteririm. Ondan sonrasına şöyle üç tane çerçeve aldım bebişin odasına. Umarım doğru boyutta almışımdır. otuza kırk. Hmm, büyük mü aldım acaba biraz? Çünkü resim sipariş verdim de resimler henüz gelmedi. O yüzden resim gelince bakmam lazım. Umarım doğrudur. Ama resimde de otuza kırk yazıyordu. Yani olması lazım. Sonra şöyle bunu böyle döşeğin üstüne seriyorsunuz kirlenmesin diye. Bizde vardı da yenisini almak istedim. Ondan sonrasından e, şunları söyleyeyim. Bunlar böyle tekerler. Dolabın e, sepetlerini takmak için bunlar eksik olduğu için e, çekmeceleri tamamlayamamışım. O yüzden bakın hepsinden aldım. Çünkü Akif bunları alınca içinde sanıyordu ama içinden çıkmadı, ayrı aldık. Ve burada da böyle bir sürü küçük askılar var benim minik meleğime. Bakın. Bunlardan kaç paket aldım? Bayağı çok aldım ya. Tabii e, ileride yine alırım da. Aa, ben de diyordum ki bu ne için? Şu an aklıma geldi. Ben raf almıştım mutfak için. Şöyle onun ayakları. O da sanırım bu. Bilmiyorum, bakmam lazım.
Ee,
Böyle başka ne var?
Zıvır zıvır şeyler. Sonra şöyle büyük bir sepet aldım. Bunu ne yapacağım biliyor musunuz? Ee, oğlumun odasına koyacağım ve içine bütün oyuncaklarını, battaniyelerini falan koyacağım. Yani oyuncaklardan kastım hani böyle yumuşak ayıcık falan oluyor ya, o, o tür şeyleri. Bunu da ben mutfağıma aldım. O rafın üstüne. Şöyle sepeti ayrı, bu çiçeği de ayrı. Sonrasından iki tane çöp aldım. Mutfak için. Şöyle siyah renk. Bunlar da işte eksik olan raflar arkadaşlar. Bunları kurunca size mutlaka göstereceğim sonucu. En altta da televizyon ünitesi var. Evet arkadaşlar, e, IKEA gelmeden önce biz kahvaltımızı yapmıştık. Şimdi makinemi boşalttım, e, mutfağımı bir güzel temizledim. Şöyle gözüküyor. Bunları da bugün kaldıracağım zaten o gelen e, rafa. Burası da böyle. Bunları yıkadım, bunu kaldıracağım. Buralarda hala karabalık da onlar da yavaş yavaş gidecek artık. Akif yine iş başında. Bu hangisi? Ha, sadesi değil mi?
Aynen.
O camlısı bitmişti ama değil mi bir tane?
Bir tanesi bir tane.
Odada mı?
Hı hı.
Terliklerim şekil. Aa bakın. Bunu da oğlumun dolabı için iki tane böyle camlı sipariş verdim. Çok güzel. Ay çok büyük duruyor. Bunun içine bayağı bir şey sığar ha. <laughs> Şu dolaba gelecek de. İçi henüz boş. İki tane camlı aldım. İki tane de sade mi? Ya da üç tane mi aldım? Bilmiyorum, artık bakacağız. <laughs> Askısı falan takılacak. Yukarıda da böyle bir rafı var. O da takılacak. Burada daha boş. Evet arkadaşlar, Akif'in dolabı bitti şu an. Tabii e, şu an hepsi burada. Bu ikisinde olduğu için bu ikisi boş. O yüzden daha düzenlememiz lazım. Ay pardon aşkım. Şöyle burada çamaşırları gelecek. Gözükmesin diye bunu böyle kapalı aldık. Üstüne de böyle. Bu arada fark ettiyseniz benim birkaç parçam burada. Onlar da birazdan şimdi e, şu dolaba gelecek. Çünkü askısı eksikti. Askı aldık. Onları şu an düzelteceğim birazdan. Ama böyle oldu yani. Dediğim gibi, gibi içini daha düzenleyeceğiz. Akif'in tarafını da düzenleyeceğim. Yukarısı da böyle zaten. Bu şekil oldu. Ve benim taraf da bitti arkadaşlar. Bakın. Ee, bu uzun şeyler, yani bu uzun elbiseler diğer tarafa gelecek ama bu takılı size göstermiştim zaten. Burasında aynı Akif'teki gibi çekmece yaptırdım. Gözükmesini istemediğim şeyler için. Ee, bu rafa da pijamalarımı herhalde koyarım. Yani bunları yer değiştireceğim. Daha düzenlemem lazım. Buraya pantollarımı koyarım. En aşağısında kazaklar. Çünkü kazaklarımı asmayacağım. Bayağı yer kaplıyorlar. O yüzden burayı böyle katlayacağım. Ee, en kalın kazaklarımı. Yukarısı da aynı şekilde böyle.
Sık giyinmediğim şeyler. Bu tarafta da şimdi bunu astık. Dediğim gibi uzun elbiseler buraya gelecek. Ve buradaki tüm kazaklar da e, alt taraftaki rafa gelecek. Yani burası boşalacak komple. Burada da zaten ayakkabılarım ve çantalarım var. Zaten çok sık kullandığım çantalar da şu tarafta. Biliyorsunuz zaten. Evet. Benim taraf da bitti sayılır. Ee, şu tarafta pantolonlarım var, pijamalarım. Şu tarafta da kazaklarım var. Bunları böyle e, rolo haline getirdim. Burada böyle <laughs> koymaya çalıştım. Başka sığmıyor çünkü. Bu diğer tarafta da sırf uzun elbiselerim ve eteklerim var. Altında biliyorsunuz zaten. Burası da bu şekil oldu. Çünkü bu uzun şeyleri buraya koymak istemedim camın üstüne gelmesin diye. Burada da böyle tişörtlerim, uzun kollar, gömlekler ve blazer ceketlerim var. Akif'in tarafına böyle. Arkadaşlar şu an bebişin odasındayız. Bakın buraya iki tane camlı yaptırdım. Fakat e, bundan bir tane eksik sipariş vermişim. Onun yerine küçüğünü almışım. Yani bu küçük değişecek iki tanesi ve buraya bir tane büyük alınacak. O yüzden boş bıraktık onun yerini. Burada askılığı var. Bu askıdan belki şuraya bir şey daha, bir askı daha yaparım. Çünkü bebeğin elbiseleri zaten <laughs> çok kısa olduğu için iki tane de sığar. Yukarısı böyle. Ee, şu bölüme de benim kışlık ceketlerim gelecek. Kolcuklarım, e, kabanlarım. Çünkü benim dolabım e, bayağı dolu olduğu için bu bir dolabı zaten sadece kendime yaptırdım. Çünkü bebeğe bu çok bile. Çünkü şu dolabı da var. O yüzden bu taraf benim olacak komple. Ve bu tarafta kıvır zıvır e, şeyi, dolabı. Rafı yani. Bu arada odaya gelmiş bu siyah kulplar da değiştirmek istiyorum. Bulutlu e, kulplar alacağım. Bakalım eğer bulursam ya bulutlu ya da başka bir desenli. Eğer bulamazsam aynı bundan alacağım. Bakalım. Daha zamanı var zaten, görüyorsunuz odada şu an hiç öyle fazla bir şey yok. Burası da tam oldu bakın. Dediğim gibi bu taraf benim. Daha bir sürü e, ceketlerim var. Oraya asacağım. Burada da üç tane böyle rafım var. Gereksiz olan şeylerimi buraya koyarım. Öyle. Güzel oldu bence. Evet, benim bu tipimi de gördünüz hele şükür. <laughs> Bugün hiç kendimi çekmedim çünkü bayağı stresli bir gün yine. O yüzden hem böyle yaptığım şeyleri göstereyim hem kendimi göstereyim. Bayağı yorucu oluyor. O yüzden bugünlük böyle video olacak. Yani beni fazla <laughs> göremeyeceksiniz. Zaten bu tiple de görmeyin <laughs> bence. Ee, ben şimdi ne yapacağım biliyor musunuz? Birlikte yapacağız. Bir saniye.
Şöyle şu sepeti size gösterdim. Şimdi bunu açacağım ve banyodaki ilaçlarımı buraya e, alacağım. Çünkü bu normalde odanındı, yani bizim odanındı. Yukarı raflara koyuyorum hani e, lazım olmayan şeyleri. O yüzden bunları şimdi buraya aktarıyorum. Bence buraya tam oldu. Zaten bir önceki evimde de siyah vardı. Şimdi hasır aldım. Çünkü yukarıdakiler de hasır. Böyle gözüktü. Ve yeni kirliler sepetim de hazır. Bakın böyle bayağı büyük, geniş. Ama tek bir sorun var. Bu torbası da bunun içine girecek de ben beceremedim ya. En iyisi Akif yapsın onu. Ama böyle kurdum böyle. O torbayı da Akif içine e, koyar, yapar yani. Bu da eskisi, bunun kapağı kırıktı, o yüzden yenisini aldım ve bakın buraları tüm kırıldı. Yani üç senedir kullanıyorum. Ama yine iyi dayandı yani üç seneye. Şimdi de yenisi. Biraz uzandım buraya, mola vereceğim. Fazla bir iş yapmıyorum ama gerçekten yoruluyorum. Kolay olmuyor. O yüzden biraz uzanacağım burada. Zaten benim yapacağım bir şey kalmadı. Sadece Akif e, o dolapları bitirecek. Yani televizyon ünitesini. Ve mutfaka iki tane e, rafın çakılması lazım ama onu bilmiyorum ya. Bir gün aslında şart değil. Bakalım Akif ne diyecek. E, bu arada size sanırım söylemedim ya da söyledim mi bilmiyorum ama yarın Salzburg'a annemgilin yanına gidiyoruz. Çünkü Tosbih'in doğum günü var ayın sekizinde. O yüzden biz de orada olmak istiyoruz. Yani aile arası olacağız sadece. Sanırım öğlenden sonra çıkarız. Çünkü sabah sekiz ve on arası e, şey internetçiler gelecek. <laughs> Türkçe'ye bak, internetçiler, yani internet, yeni internetimizi takacaklar. E, onlar geldikten sonra biz de kahvaltımızı yaparız. Eşyalarımızı toparlarız. Ondan sonra da çıkarız. Ve pazara veya pazartesine kadar orada kalacağız.
Ben şimdi ne yapacağım biliyor musunuz? Bu gördüğünüz minnoş askıları
Bebişin dolabına asacağım. <laughs> Biliyorsunuz şeyi asıldı zaten. Ee, birkaç parçada bir şey var sanırım, onları asarım. Allah'ım yarabbim, eriyeceğim şimdi.
yani
Yani artık yavaş yavaş bence kıyafet alışverişine başlayabilirim. Çünkü dolabı burada gördüğünüz gibi. Önce pek bir şey almadım. Ee, çünkü her yer bir yerde diye iyi olmaz diye düşündüm ama artık alabilirim.
Ya şunlara bakın. Ağlamak istiyorum ya. Çok şeker. Allah'ım ya, canım yavrum, bir an önce gel, seni dört gözle bekliyoruz. Vallahi çok şeker. Bakın bak, minişimin ilk kıyafetleri de asılıyor. Şimdilik böyle asayım da sonra çoğalınca hepsini e, şey nasıl diyeyim, tişörtler bir tarafa, ceketler bir tarafa öyle ayırırım. Ama bir bakın çok küçük ya gerçekte, yani kamerada biraz büyük duruyor ama <laughs> gerçekte daha da küçük. Çok şeker. Bunlar pantolon, bunları asmayacağım zaten.
Onları öyle kaldırırım. Of, şunlara bakın. Yesim geliyor cidden. Pıtı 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 yürüyecek böyle. Arkadaşlar bu ilk e, camlı yerini alacağım biliyor musunuz? Bunun içine böyle e, şey böyle <laughs> anlatamıyorum ya, böyle trenin etmek için Türkçesi ne? Ha, eşyaları birbirinden ayırmak için böyle raflar oluyor. E, onları alacağım, sonra böyle küçük böyle ayakkabılarını falan koyacağım.
Hani
Yukarıdan güzel durunacak şeyleri. Onlar daha almam lazım. Öyle. Şu an çok boş. Arkadaşlar şu an üniteyi takmaya çalışıyoruz. Biraz yukarı kal ya da yok, kaldırma, öyle iyi bence.
İyi mi öyle?
Boyu. Aha, boyu iyi.
Emin misin?
Yerden böyle biraz boş, evet. İyi iyi öyle. Ee, şu an bu duvara yapılıyor.
Sicher?
Bakın buradan böyle giriyorsunuz. Normalde biz bu duvara yap, e, asmak istiyorduk orayı. O dolabı. Ama bu duvar beton mu?
Beton değil, şey, hohlraum var içinde.
Ee, bir şey varmış işte, anlamadım.
Ya arkası boş yani, beton değil.
<laughs> Arkası boşmuş. O yüzden hem televizyonu ve hem de üniteyi maalesef tutmuyor. O yüzden biz de mecburen karşı duvara e, yapıyoruz. Bu koltuğun aynısından da buraya boş bıraktık. Buraya gelecek. Ortama güzel durur bence. Kızlar ben artık burada kapanışı yapayım. Çünkü bugünlük fazla bir şey kalmadı, yani çekecek bir şey kalmadı. Yarın ama mutlaka devam çekeceğim. Yarın günlerden Perşembe ve dediğim gibi annemlere gidiyoruz. Ee, yani yolda oradayken falan filan derken onları da tabii ki de çekeceğim sizler için. O yüzden şimdi kapatıyorum. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Kendinize dikkat edin ve Allah'a emanet olun. Bay bay.